yirmi Ocak'ta iki yüz elli kilo fındık. Ama tabi nedir? Budamaları yapılmış. Yaklaşık bir ocakta iki, dört, altı, altı yedi tane var herhalde değil mi hepsinde?
Maksimum sekiz olan da var.
Budamalar yapıldığı zaman yani bu kadar küçük bile olsa nasıl fazla verim alınıyor. Bunu Azerbaycan'da yapan çok fazla kimse yok. Bunu bu şekilde örnek olarak yapmış bizim Şahin kardeşimiz. İşte burada kendisi. Güzel budama yapmış, kendisini tebrik ediyoruz.
Türkiye'ye salamlar.
Bu bizim Türkiye'dekilere de inşallah örnek olur.
Hı.
Yani budamış. Zaten kuvvetli gelişiyor bunu. Bu dallar kaç yıllık?
Valla on yıl oldu. Bunlar üç dört yıllık, beş yıllık.
üç dört yıllık dallar.
He. Çünkü o kendileri kesti, tezelesini geldim.
Ya tazeliyor. üç dört yıllık dallar. Bu yani çeşit de verimli ama.
Yani bağı yenileştirdim.
Güzel bir çeşit. Yani yirmi tane ocakta iki yüz elli kilo demek. Yani ağaç başına, ocak başına yani on iki buçuk kilo. Yani şurada on iki buçuk kilo alıyor. Burada e, yaklaşık on iki buçuk kiloyu kocaman elli altmış tane dalın olduğu çok büyük ağaçlarda bazen alabiliyorlar.
Bak orada üç tane de eləmiş ha.
Ama işte böyle yapabilseler çok daha güzel olacak.
Bak bu ağaçlarla bu ağaç bir yere bastım, bastım yani eləmiş, əkilmiş ağaçları. Bunlar biraz hündür de aynı ağacı.
Aynı zamanda mı?
Bunlar gördün mü böyük.
He.
Orada biraz o su ne çok oldu gibi.
Anladım. Burada biraz daha taban suyu sıkıntısı olduğu için çok da iyi büyümediği halde bu kadar vermiş ama burada mesela o taban suyu sıkıntısı yok ve dallar çok daha büyümüş. Muhtemelen hepsi böyle olsa buradan üç yüz kilo da alır. Belki daha fazla da alır. Kendisini tebrik ediyoruz.